Ellerimi yıkamasam da olur bence.
İşte burada.
Ya sen misin hasta?
Hayır.
Kim?
Rüzgar.
Ne? Karnında solucan olmuş bak görüyor musun? Bak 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 aa tuttum bak çektim geliyor.
Rüzgar.
Efendim anneciğim. Bak sana ördek yapayım hemen. Hemen yapıyorum. İşte.
Ay harika oldu Rüzgar ördeği. Çok güzel oldu.
Anne ama ben çok acıktım.
Tamam ben sana hemen bir şeyler getireyim. Sen de elini yıka tamam mı oğlum?
Tamam. Ellerimi yıkamasam da olur bence.
İşte burada. Hadi ye oğlum güzelce.
Hmm, çok güzeldi. Hepsini de bitirdim. Anne karnım çok ağrıyor.
E bisküvileri yiyince karnın ağrımaz ki. Ellerini yıkamamış mıydın Rüzgar?
Yıkamamıştım. Anne doktoru ara.
Alo. Doktor bey. Rüzgar çok hasta. Demircim koş kapı çalıyor oğlum. Koş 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 koş.
Merhaba.
Aa doktor amca gelmiş Demir. <laughs> Yaşasın.
Hasta kim acaba?
Burada.
Ya sen misin hasta?
Hayır.
Kim?
Rüzgar.
Nerede göster bakayım bana. Bir bakalım. Oo ateşi de var. E, ne oldu bakayım sana?
Ellerim kirliyken ellerimi yıkamadan kurabiye yedim.
Ellerinde mikrop varmış. Mikropları da yemiş Rüzgar. Oo kalbi bayağı hızlı atıyor. Rüzgar'ın karnı ağrıyor. Acaba içeride bir şeyler mi var? Rüzgar, sana bir iğne yapmam lazım. Hiçbir şey duymayacaksın. Hmm, hmm, çok güzel. Evet iğnesini de yaptı. Rüzgar ellerini yıkamamış karnında solucan olmuş bak görüyor musun? Ellerimizi yıkamazsak karnımızda solucanlar olur ve ameliyat olmak zorunda kalırız.
Rüzgar'cığım korkuyor musun?
Çok.
Evet Rüzgar'cığım şimdi başlıyoruz ameliyatımıza. Hmm, buradalar. Hemen onları maşayla alayım. Bak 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 bak. Aa tuttum bak çektim geliyor. Görüyor musun Rüzgar bak görüyor musun?
Rüzgar ne kadar uzun bir solucan.
Aa bak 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 bak. Görüyor musun Rüzgar? Şunu hemen kaldırayım buradan. Görüyor musunuz solucanın büyüklüğünü? Rüzgar'ın karnındaki bütün solucanları çıkardık. Rüzgar, bundan sonra ellerini yıkıyorsun anlaştık mı?
Anlaştık doktor bey.